Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ince cam yapmayı öğreteceğim ve kalın cam. Yani normal cam da diyebiliriz. İlk önce e, bir crafting table ve şey, ocak lazım. Bir de odun ve kum. Kumu üste yerleştiriyoruz. Alta odunlarımızı yerleştiriyoruz. Şimdi normal cam yapıyor böyle. Altı tane camla sonra nasıl yapılıyor göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ben onları okuyayım. O- okuyorum zaten. O, o yüzden e, söylerseniz ben de o istediğiniz şeyi yapmayı öğreteceğim. E, e, biraz benim bilmediğim şeyler var. Onlar da. Yani onları yazmayın. Ben yapabileceğim bir şeyler yazarsanız yapacağım arkadaşlar. Ve altı tane camımız oldu. altı tane camla crafting table'a geliyoruz ve şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? on altı tane ince cam veriyor. Yani bu kadar kolay. Bakın, hatta şöyle bir şey yapalım. Şuradan şunları da alalım. Arkadaşlar, bakın. Böyle çok güzel de gözüküyor. Ufak bir şey göstereyim dedim. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.